안녕.
Hello. Hi guys, welcome to
릴리스 채널.
Hepinize selam Lililerim, bugün Rose'in diyeti ve egzersizleri, kısacası harika vücudunu nasıl elde ediyor ve koruyor onu konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bu arada 2022'ye girdik, mutlu yıllar, umarım bu yıl hepimiz için harika bir yıl olur İnşallah. 2022 hayallerimizi gerçekleştirmeye başladığımız, dileklerimizin ve dualarımızın gerçekleştiği sağlıklı, huzurlu, başarılı, mutlu, bereketli ve sevdiklerimizle geçireceğimiz harika bir yıl olur. Rose, her şeyi yiyebileceğini itiraf ediyor ama sebzelerin kendisi en sevdiği yiyecek haline geldi. Ayrıca Rose'a göre yenmesi en sağlıklı atıştırmalıklar meyvedir. Biber ve havuç gibi sebzeleri sever. Rose ve her Blackpink üyesi aslında bir seferde bütün bir tavuğu yiyebilir. Ancak, onun yeme düzeni genellikle bir kerede büyük miktarda yemek yemek yerine gün boyunca düzenli ve istikrarlı bir şekilde yemek yemektir. Tıpkı Jennie gibi Rose da uçan yoga yapmayı seviyor. Hava yogası olarak bilinen uçan yoga, aletlerin, aksesuarların yardımıyla özel bir eşarp, bazıları salıncak, bazıları hamak olarak adlandırılır, yardımıyla kullanan ve geleneksel yoga hareketlerini birleştiren modern bir yoga dalıdır. Rose da pilates yapıyor. Genellikle dini olarak 2 günde bir yapar. Bu rutin, Blackpink'in Blackpink House Bölüm 12 adlı realite şovlarından birinde ortaya çıktı. Bu bölümde Rose'un kişisel antrenörüyle egzersiz yaptığını görebilirsiniz. Pilates yapmanın pek çok faydası vardır. Pilates vücut koordinasyonunu stabilize etmek için vücudun merkezini destekler, böylece iyi bir duruş sağlar. Pilates, uyum içinde çalışması için bel, kalça ve pelvis kaslarını eğitir. Neyse ki yine pilates omurganın yıpranmasını azaltarak vücudu stabilize edebilir. Yemek sorulduğunda, Blackpink üyelerinin tamamı aslında çok yediklerini ve egzersiz söz konusu olduğunda tek ve tek egzersizlerinin dans olduğunu belirttiler. Bir muhabir tarafından diyet ipuçları sorulduğunda Jennie, özel bir egzersizlerinin olmadığını söyledi. Yemiyormuşuz gibi falan değil, çok fazla dans pratiğimiz olduğu için, yediğimiz tüm yiyecekleri doğal olarak kullanıyoruz gibi görünüyor. Rose diyet planı hakkında, Blackpink'in her üyesinin daha önce bir diyet planı yoktu veya kimse onlara ne yediklerini kontrol etmelerini söylemedi. Hala sevdiklerini yiyorlar ve yedikleri yiyecek miktarını kontrol ediyorlar. Şimdi, bazı sağlıklı yiyecekleri ve hafif yiyecekleri orada günlük rutin olarak ayarladılar.
Ayrıca Blackpink'in her üyesi gün boyunca bol miktarda su içer. Bu sadece Rose diyet planı ile ilgili. Kısacası vücutlarını korumalarının en büyük sırrı az porsiyonlu yemeleri ve bol bol su içip egzersiz yapmaları. Siz ne gibi diyetler ve egzersizler yapıyorsunuz, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.